Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle Bursa vlogunu çekiyoruz. Sabah şu an şöyle saatimden de gösterebilirsem 7.11 ve 7.45'te vapurum var. O yüzden bir an önce motoruma atlıyorum ve çıkıyorum. Bursa seyahatimi kendi motosikletimde gerçekleştireceğim. Önce feribot, sonra motosiklet olarak. Zaten videonun ileri kısımlarında anlatacağım rotayı. Şu an ufaktan bir geç kaldım. O yüzden hemen motoruma atlıyorum ve feribota doğru yola çıkıyorum. Evet arkadaşlar, vapurumuza ulaştık. Bilet kontrolünden geçtim az önce. 3 tane motoruz. Önce arabaların binmesi gerekiyormuş. Biz en son bineceğiz. Şu an beklemedeyiz. Bugün sizinle beraber Bursa'ya gidiyoruz. Bursa'ya günübirlik gideceğiz. Benim aklımdaki fikir motorla gitmekti. Motorum da burada. Motovlog şeklinde gitmekti. Ama köprü ücretleri ve havanın soğukluğunu hesaba katarak yarı vapur, yarı motovlog şeklinde çekmeyi planladım. Sabah 6'da uyandım, evet. Sabah bir şeyler çekmeye çalıştım sizin için. Ama vapura geç kalacağım diye tam çekemedim. Yine bir iki görüntü var, onları da videoya eklerim sizin için. Şimdi vapurumuz 7.45'te kalktı. 9.30 gibi Bursa'ya ineceğiz. İndikten sonra Bursa'ya inmeyeceğiz. Yalova'ya ineceğiz. Yalova'dan Bursa'ya yolumuz 1 saat 10 dakika falan. Yani 2 saatimiz vapurda, 1 saatimiz motor üzerinde geçecek. Şimdi yolun tadını çıkaralım.
Evet arkadaşlar, aracımı tanıtayım size. Honda Activa 125. Yani şu yandaki Harley gibi olmasa da gördüğünüz üzere gösteremedim. Benim işimi gayet görüyor. Ben bu motorla hem iş hem gezme hem de okula gidip geliyorum. Okula gidip gelmem 50 kilometreyi buluyor. O yüzden hani uzun yolda sıkıntı çekeceğimi düşünmüyordum. Ama köprü maliyetleri ve havanın durumundan dolayı vapurla gelmeyi tercih ettim. Maliyet olarak da az çok aynı paraya denk geliyor. Onları zaten videoda köşede bir yerde hesaplayacağız. Yani biraz yıkamam gerekirdi. Çok kirli motorum. Haklısınız. Yani gelecek yorumları tahmin edebiliyorum. Ama tam video üstü rahatsızlandım. Sesimden de zaten anlarsınız. O yüzden işimizi görsün yeter diyeceğiz bugünlük. Belli olmaz, belki Bursa'da bir yer bulursak Bursa'da yıkarız. Bursa'ya nasip olur.
Ne kadar inanarak boş konuşuyor görüyor musunuz?
Vapur gördüğünüz üzere araçlar ve motorlar olmak üzere ayrılıyor. Şu an saate bakalım. Saat 8.30. Bir yarım saat 40 dakikamız kaldı inmemize. Güneş doğuyor, evet yeni doğuyor. Şimdi adaları geçtik. Bursa'ya inince videoyu devam ettiririm. Şimdilik bu kadar. Evet arkadaşlar, şu anda Yalova'dayız. Vapurdan iner inmez bir tane benzinlikte durdum. Birazdan size de göstereceğim. Ama beklediğim gibi değilmiş hava. İstanbul'un iki katı soğuk. Yani gidemedim, öyle söyleyeyim. Allah'tan yanımda şöyle bir tane hoodie almıştım. Hoodie ile beraber bu yolu çekmeye çalışacağım. Şimdi üstümü değiştireceğim. Hoodie'yi de içime giyeceğim. İnşallah gidebiliriz. Şöyle bulunduğum yer şöyle bir petrol. Daha iner inmez fazla bir 10 dakika bile olmadı gittim. Ama dayanılacak bir soğukluk. O yüzden hemen hoodie'mizi giyiyoruz. Sonra yola devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar, şu anda yola devam ediyorum ama yolun sonu hiç güzel gözükmüyor. Şu anda Esadiye'deyim. Yine bir petrol ofisinde durdum. Hava bu durumda yani gözümün önünü görmüyorum. Çok sis var. Tam şu an tepedeyim galiba. Birazdan yokuş inmeye başlayacağım. Motorum da biraz yokuşlarda yetersiz kalıyor. Yavaş yavaş gidiyoruz. Bakalım yokuş aşağı nasıl olacak. Ama görüş mesafesi gördüğünüz gibi çok kısaldı. Yani şöyle bir geniş açı alayım size. Yani videoda göründüğünden daha kısa, o kadar söyleyeyim size. Dikkatli bir şekilde yola devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, Bursa'ya 50 kilometre mesafemiz kaldı. Havayı görüyorsunuz. Yani göz gözü görmüyor. Önümdeki arabayı zor görüyorum. Evet arkadaşlar, Gemlik'i az önce geçtik. Yol çok zor gidiyor. Hava bayağı soğuk. Az önce TOGG'un fabrikasının oradan geçtim. Bir kahve aldım kendime ısınmak için. Ortalama yarım saatlik yolum kaldı. Bir Bursa'ya gidince bir kahvaltı yaparım. Ondan sonra gezmeye başlarız beraber Bursa'yı. Bu kadar. Bursa'da gezmeyi planladığım yerler daha çok yemek üzerine. İskender'dir. Ondan sonra tahinli pide tarzı bir şeyleri varmış. Onları yemeyi düşünüyorum. Yine tarihi yerleri de gezeriz. Ama benim önceliğim yemek üzerine. Kısıtlı bir vaktim olduğu için de pek fazla yere gösteremeyeceğim size. Genel olarak yakın lokasyonlardaki yerleri gezmeye çalışacağım. Şimdi tekrardan motora binip yola devam edeceğim.
Okula pek alakası olmadı.
Evet arkadaşlar, Bursa'ya varabildik. Şu anda Koza Han'dayım gördüğünüz üzere. Burası Osmanlı'nın camilere gelir toplamak amacıyla yaptığı bir han. Ortadaki yapı gördüğünüz üzere buranın simgesi olmuş.
Tabii öncekine göre dükkanlar değişmiş. Dükkanları da çektim size. Dükkanları da göstereceğim. Genellikle ipek, kumaş ve takıcı üzerine. Aşağıda da çaycı, kahveci, çeşitli Bursa'nın yöresel lezzetlerini satan yerler var. Burası da böyle çok otantik. Genellikle böyle taşlar kullanılmış ve yapısını koruyabilmiş. Ben çok beğendim burayı.
Bursa Bakırcılar Çarşısı, Osmanlı döneminde 14. Yüzyılda kurulmuş, el yapımı bakır ürünleri üretildiği ve satıldığı tarihi bir çarşıdır. Osmanlı mutfak kültüründe önemli yer tutan bakır kapların yapıldığı bu çarşı, zamanla el sanatlarının sergilendiği bir kültürel miras alanına dönüşmüştür. Kapalı Çarşı ve Hanlar bölgesinde yer alan çarşı, tarihi dokusuyla hem yerel halkın hem de turistlerin ilgisini çeker. Bugün geçmişten günümüze uzanan bakırcılık sanatını yaşatan önemli bir merkez haline gelmiştir.
Evet arkadaşlar, sonunda ilk yemeğimi yiyorum. Yemek denmez ama kahvaltı. Çok sıra bekledim tarihi taş fırında. Tahinli pide, tahınlı pide diyorlar. Bilmiyorum, ben tahinli şeyleri çok severim. Bayağı da sırada vardı önümde. Şöyle size bir göstereyim önce. Böyle bol yağlı, sıcak sıcak. Tabii ben orada yiyemedim. Orada çok sıra vardı önünde. O yüzden aldım ve oturabileceğim bir yere geldim. Gerçi burası da pek şey değil ama oradan iyi. Evet, şöyle dökülmesin diye ufak bir ısırık alıyorum.
Evet. Gerçekten abarttıkları kadar, sıra bekledikleri kadar varmış. Dumanı üstünde. Böyle tahinli ama tahini böyle yormuyor insanı. Normalde tahinli şeyler ağır olur. Yiyemezsiniz hepsini. Ama bundan otursan 2-3 tane yersin. O derece güzel ve lezzetli. Evet arkadaşlar, ikinci bir lezzet de simit, bildiğimiz simit ama Bursa simidi olarak geçiyor. Aynı yerden, taş fırından aldım. Gerçekten İstanbul'da böyle sahil kenarında sattıkları simit de bin basar. Böyle gerçek taş fırını simidi. Normalde ben sert simit sevmem. Pastane simidini daha çok severim. Ama yani sevdirecek derecede güzel, öyle söyleyeyim. Böyle tahine de bandırmışız, bandıralım simidi. Normalde çayla içmem lazım ama çok sıra vardı. Oturacak yer yoktu. Ben de kahvemle beraber içiyorum. Böyle göstereyim. İçindeki tahin oranını bayağı bol. Ya zaten bu tahinli ekmek gibi. Yani tahinin tadı daha fazla ekmeğe göre. Bir de kesinlikle sıcak tüketilmesi gereken bir yiyecek. Bunun soğuduğum bir olayı kalacağını düşünmüyorum. Alındığı yerde tüketilmeli. İkisine de bir puan vermek gerekirse 10 üzerinden 10 diyorum.
Evet arkadaşlar, şu anda Bursa Ulu Cami'deyiz. 1. Beyazıt tarafından yapılan Bursa Ulu Cami 1400'lü yıllarda yapılmıştır. Şimdi size ortadaki şadırvanı göstereceğim. Şadırvan denir mi tam olarak bilmiyorum ama Osmanlı zamanında ve günümüzde insanlar burada abdest alabiliyorlar. Gördüğünüz gibi duvarlardaki yazılar oldukça etkiliydi. Evet arkadaşlar, şu anda Irgandı Köprüsü'nün altına indik. Gördüğünüz gibi altından sular akıyor. Köprü 1442 yılında yapılmış, 2. Murat zamanında. Bu köprü Osmanlı zamanında ilk Arasta Köprü özelliğini taşımış. İlk ve tek. Yani Osmanlı'da tekmiş. Arasta ne diyecek olursanız da böyle köprünün üstünde gördüğünüz pencereler aslında dükkan. Zaten görüntüyü de size vereceğim. Oraların her biri farklı farklı dükkanlar. Önceden işte takıcıydı, yemekçisiydi, kahvesiydi, bilmem nesiydi. Şimdi aynı gösterdim size takıcısı, kahvecisi. Üstüne dükkan olan köprüye Arastalı Köprü diyorlarmış. Ve Osmanlı'da tek örneği buymuş. Tabii şu an günümüzde farklı köprüler var ticari amaçlı yapılan ama eski olarak köprüyü örnek gösterebiliriz.
Sana ne la? Sana ne la? Sana ne la?
Evet arkadaşlar, <clears throat> bir eser, bir yemek olarak devam ediyoruz. Ve şu an konuğum olarak kestane şekeri var, çikolatalı. Daha önce kestane şekeri yedim mi yemedim mi hatırlamıyorum ama tadını bilmiyorum. Yani hatırlamıyorum tadı. Yani büyük ihtimalle yememişimdir. Bugün sizinle ilk defa bir tadım testi gerçekleştireceğiz. Şöyle çikolata kaplı. Direkt sadesi de vardı ama ben çikolatalı olanı tercih ettim. Şöyle görselde. Kestaneyi düz olarak severim. Hatta çok severim. Ama böyle çikolatalı ve tatlı şekilde bilmiyorum, düşünemiyorum. Bir tadalım. Gayet güzel. İçindeki kestane şekerle birleşince hamurumsu bir kıvam yakalamış. Böyle helva gibi, çikolatalı helvaya benzettim ben tadını. Ama gayet beğendim. Fiyat olarak da gayet uygun. Yani bayağı ucuz satıyorlar. Ben bundan gitmeden 2-3 tane daha alayım. Arkadaşlar günümüzde sosyal medyanın etkisiyle böyle günübirlik geziler çok öne çıktı. Herkes günübirlik gezi yapıyor. Bursa da İstanbul'a yakın olmasıyla gayet popüler bir şehir. Instagram'da olsun, TikTok'ta olsun herkes günübirlik Bursa vlog çekiyor. Günübirlik Bursa gezileri yapıyor. Bu açıdan Bursa mantıklı çünkü bütün yerleşim yerleri yakın. Mesela köprü ile Ulu Cami'nin arası arabayla 5 dakika, yürüyerek olsun 15 dakika. Hani lokasyonlar yakın olunca ulaşım da kolay oluyor ve günübirlik, yani bir güne sığdırabiliyorsunuz Bursa'yı gezmeyi. Tabii bütün her yeri gezemezsiniz. Ama böyle yaya olarak bence günübirlik gezilebilecek en iyi yer Bursa'dır. Öyle söyleyeyim size, ben çok sevdim. Daha önceden de Bursa'ya gelmiştim. Ama o zamanlar küçüktüm. Tam olarak hatırlamıyorum. Bu sefer kendim geldim. Arkadaşım sağ olsun sattı beni, gelmedi. Yani kameraman da ben oldum. Şoför de ben oldum. Ben geziyorum, ben çekiyorum, ben yiyorum. Olsun, böyle daha samimi oldu. Yani kendi başına bir şeyler yapmayı ben seviyorum. İnsanlar böyle tek kalınca biraz korkuyor yapmaktan. Ama bence insanlar kendi başına bir şeyler yapınca da böyle gezince, mesela sinemaya gidince mutlu olması lazım. Yani çünkü her zaman insanın yanında biri olmuyor. İnsan tek başına kalıp kendini dinleyebilmeli. Mesela örnek veriyorum. <clears throat> Ben tek başıma şuraya oturdum ve derenin sesi bana huzur veriyor. Tek başıma oturuyorum, video çekiyorum. Burada kestane şekerim var. Ben açıkçası seviyorum tek başıma video çekmeyi. Ama biri daha olsa tabii daha iyi olurdu. En azından videoyu kolay çekerdik.
Yapacak bir şey yok. Bu da bizim doğallığımız olsun. Sıradaki durağımız büyük ihtimalle İskender yemek olacak. Evet arkadaşlar. Kask takınca saçınız hiç düzgün durmuyor. Buna katlanacaksınız motor sürmeyi seviyorsanız. Akşam yemeğini biraz öne çektik. Normalde İskender yiyecektim ama yani Bursa'ya gelince her zaman İskender yeniliyor ve bilindik bir tat. Evet, çok güzel. Ama yeni tatlar denemenin vakti geldiğini düşünüyorum. İnternette bir dönerci gördüm. Shark Döner diye. Hem cantiğini deneyeceğim. Normalde cantik denemeyecektim ben. Pek sevmiyorum öyle. Ama denk gelmişken hem cantik deneyeceğiz hem de buranın dönerini deneyeceğiz. Şimdi geldik. Birazdan içeri gireceğiz.
Evet arkadaşlar, dönerimiz geldi. Çok güzel gözüküyor. Küçük bir parça tattık. Mükemmel bir tat. Yani gerçekten et yediğinizi hissediyorsunuz. Burası çok kalabalık. Şimdilik videoyu kapatıyorum. Yedikten sonra geri geleceğim.
Şu anda Tophane Saat Kulesi'nin bulunduğu parktayız. Arkası gördüğünüz gibi üstten Bursa'yı görüyor. Çok yüksek olmasa da Bursa'nın çoğunluğunu görüyor. Hava çok sisli. Akşam eve dönüş yolculuğu çok zor olacak. İnşallah başımıza bir şey gelmez. Evet arkadaşlar, Sultan II. Abdülhamid'in doğum günü hediyesi olan Saat Kulesi'ni içindeki mekanizmayı görüyorsunuz. O zamanın Alman başkanı Osmanlı'ya böyle bir mekanizma ve böyle bir saat hediye ediyor. Görmüş olduğunuz üzere çok karmaşık ve hala çalışmakta. Arkadaşlar, Bursa vlogu nedeniyle motorumuzu da 10.000 kilometre yaptık. Dönüş yolunda tam 10.000 oldu. 10.000 geçecek tabii ki. Şu an dönüş yolundayım. Feribota yetişemeyecek gibiyim. İnşallah yetişirim. Yetiştiğimde videoyu devam ettireceğim. Arkadaşlar son anda vapurumuza yetiştik. Şu an vapura alınmayı bekliyorum. Bir 5 dakikayla az kalsın kaçıracaktım. Allah'tan yetiştim.
Yolda video çekemedim çünkü vapura yetişmem gerekiyordu. Hızlı hızlı geldim. Vapura geçince devam ettireceğim. Şöyle öncelikle araçları yüklüyorlar. Sonra motoru yükleyecekler. Motorda tek ben varım. Şu an dışında kimse yok. Araçların yüklenmesi bittikten sonra sıra bana gelecek. Evet arkadaşlar, vapurda indikten sonra şarjım bitti. Evin kadar gelmeyi başarabildim. Şu an evin önündeyim. Motorumu bağladım. Videoyu beğenip yorum atarsanız, desteklerseniz çok teşekkür ederim. Bu benim ilk videom. İnşallah beğenmişsinizdir ve devamını çekeriz. Görüşmek üzere.